İçin edatı aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir anlam ilgisiyle kullanılmıştır? E seçeneğinde sitemlerine son vermek için onları ziyarete gideceğim. Bakın amaç sonuç cümlesi burada. Amaç sitemlerine son vermek, yapılan ne? Onları ziyarete gitmek. Ortamdaki kasveti dağıtmak için elinden geleni yapmıştı. Bakın yapma amacı ne? Ortamdaki kasveti dağıtmak. Elinden geleni yapmıştı. Yine amaç sonuç. Yeni bir ülkede yem vermek için atlarına, nice bin atlı kapılmış da fetih rüzgarına, yine amaç sonuç cümlesi. B seçeneğinde bu sorunu mutlaka çözeceğim diyerek arkadaşlarını barıştırmak için araya girdi derken bakın, arkadaşlarını barıştırmak için araya girdi. Araya girmiş. Niçin? Arkadaşlarını barıştırmak için amaç sonuç. Ancak A seçeneğinde soruları çözemediği için konuya tam anlayamamış. Konuya hakim olamamış. Niçin? Sebep ne? Soruları çözememiş. Çözemediği için de konuyu tam anlayamamış. Cevabımız A seçeneği. Bu dizeler dikkate alındığında numaralanmış sözcük türlerinden hangileri vardır? Buraya baktığımızda Ya Rab bu uğursuz gecenin yok mu sabahı, mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı derken bir kere ünlem vardır burada. Ya Rab diye bir hitap anlamında ünlem vardır. İlgeç bağlaç meselesinde yoksa sözcüğü eğer cümleden çıkarıldığında herhangi bir anlam daralmasına sebep olmuyorsa bağlaçtır, oluyorsa ilgeçtir. Buraya baktığımızda yoksa felahı, mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı derken eğer anlam çıkarsa anlamda daralma olur. Dolayısıyla bu ilgeçtir, bağlaç değildir. Cevabımız 1 ve 2 yani D seçeneği. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede bağlaç vardır. Öyküsüyle derken öyküsü ile, bakın burada ek haline getirilmiş bağlaç vardır. Doğru. İkinci cümlede ilgeç ve birden çok bağlaç vardır. Bakın burada bir yandan derken bu ilgeçtir. Diğerleri de da ve da ve. Bu ikisi de bağlaçtır. Doğru.
Üçüncü cümlede benzerlik anlamı katan bir ilgeç vardır gibi ilgeci edatı vardır. Dördüncü cümlede adları birbirine bağlayan bağlaç vardır. Edebiyat öğrencileri, kitap severler, bunlar isimlerdir. Bunları bağlayan bir bağlaç vardır. V bağlacı. Doğru. Beşinci cümlede işaret zamiri vardır diyor. Bu eseri derken bu eseri sıfat tamlamasıdır. Oradaki bu zamir değildir. Eğer eser sözcüğü olmasaydı bu deseydi zamir olurdu. Ama bu eseri dediği için burası sıfattır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerden hangileri aynı görevdedir? A seçeneğinde tek gün burada kalamam, soruları tek tek cevapla derken tek günde sıfat tamlaması var, tek tek cevapla derken zarf oluyor, aynı değil. C seçeneğinde ne kızıyorsun ancak gelebildik, nasıl gelebildik ancak gelebildik derken zarf durumunda, seni seviyorum ancak sana çok kızgınım derken burada ancak bağlaç durumunda. D seçeneğinde ne gün bizimle gezeceksin derken ne gün sıfat tamlaması, bakın burada ne soru sıfatı, ne ağlıyorsun devamlı derken bakın burada da bu sefer zarf durumu, zamir durumunda. E seçeneğinde beni nasıl unutursun derken bakın beni nasıl unutursun zarf, soru zarfı durumunda, nasıl bir ev arıyorsun derken de bu sefer sıfat durumunda. Dolayısıyla B seçeneğinde yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek, bu konuyu yalnız sen anladın derken yalnız sen, yalnız sen ikisi de sıfat tamlaması. Cevabımız B seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden çok isim tamlaması vardır? Uzunca bir süre kimse bu konu hakkında yorum yapmadı derken konu hakkı, bakın burada konu hakkı isim tamlaması ama bir tane var. Buradaki bu sıfat. C seçeneğinde gözlerindeki huzuru tarif etmenin imkanı yok derken tarif etmenin imkanı. Bakın burası tarif etmenin imkanı. Burası da isim tamlaması. Ama bir tane. D seçeneğinde gidenlerin ardı derken gidenlerin ardı isim tamlaması ama başka yok. E seçeneğinde babam emekliye ayrılınca ev işleriyle meşgul oldu derken ev işleri yine isim tamlaması. Ancak B seçeneğinde vatanın yaslı bağrına düşman hançeri dayanmış derken vatanın bağrı, vatanın bağrı isim tamlaması, buradaki yaslı sıfat, araya sıfat girmiş. Düşman hançeri derken de belirtisiz isim tamlaması bakın. Dolayısıyla iki tane isim tamlaması var. Cevabımız B seçeneği.
Yukarıdaki cümle dikkate alındığında numaralanmış ifadelerden hangileri vardır? Buraya baktığımızda toprak işleri, toprak işleri belirtisiz isim tamlaması vardır. Bitkilerin bakımının zorluğu zincirleme isim tamlamasıdır. Bu da vardır. Toprak işleriyle uğraşan insanlar. Hangi insanlar? Toprak işleriyle uğraşan insanlar. Bu kısım sıfattır. Burası isimdir. Burada da sıfat tamlaması vardır. Dolayısıyla 2, 3 ve 4 cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde bu kurala uygun bir örnek vardır? Tamlayanı düşmüş isim tamlamalarında tamlanana getirilen larler takısı kimi durumlarda tamlayanın çoğul olduğunu gösterir. E seçeneğine baktığımızda senin söylediklerin derken zaten burada isim tamlaması duruyor. Hem tamlayan hem tamlanan duruyor. Tavan arası derken bakın tavan arası burada belirtisiz isim tamlaması var. Her ikisi de duruyor. Eşyaların tozu derken yine aynı şekilde tamlayan ve tamlanan duruyor. C seçeneğinde çiçeklerimden 2 haftadır ayrıyım derken ben çiçeklerimden, benim çiçeklerim burada tekil durumda. Tamlayan tekil durumda, herhangi bir çoğulluk göstermiyor. Senelerdir arayıp bulamadı kitaplarını o. O kitaplarını, onun kitapları. Bakın burada tamlayan o, yani çoğul değil. Ancak A seçeneğinde babalarını hiç üzmemişler, öyle dediler. Kim? Onlar. Onlar babaları, onların babaları derken dolayısıyla buradaki kurala uygun olan cevap A seçeneğinde. Cevabımız A seçeneği. Numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede zincirleme isim tamlaması vardır. Macera romanlarının takipçileri. Doğru. İkinci cümlede belirtili isim tamlaması vardır. Çeşmenin suyu, belirtili isim tamlaması doğru. Üçüncü cümlede isim tamlamasının tamlananı ön ad almıştır. Köyün evleri. İsim tamlaması tamlanan evler olduğu için eski evler, bakın ön ad almış, sıfat almış. Doğru. Dördüncü cümlede isim tamlamasının tamlayanı kişi zamiridir. Onun kararı derken tamlayan durumunda onun zamirdir. Doğru. Beşinci cümlede bir isim birden çok sıfat tarafından nitelenmiştir diyor. Oysa burada tarihi şehrin insanları bir isim tamlamasıdır. Sadece bir tane sıfat vardır. O da güzel insanları diye. Dolayısıyla yanlış cevap oluyor. Cevabımız E seçeneği.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlananı tamlayanından önce söylenmiş bir isim tamlaması vardır? A seçeneğine baktığımızda vefasız eski dostlar diyor. Burası bir sıfat tamlamasıdır. İsim tamlaması yok. Bir kalbin var kırılmış. Yani bu senin bir kalbin daha doğrusu var anlamında. Senin kalbin. Burada bir kalp zaten sıfat tamlaması durumunda. Burada söylenmemiş. Sıcacık bir gülümseme. Bakın yine bir sıfat tamlaması var. Komşu çocukları ya da bizim kapımız derken bunlar isim tamlaması olur. Ama komşu çocukları isim tamlaması. Fakat her ikisi de var. D seçeneğinde ışıkları bir bir söndü bu eski mahallenin derken bu eski mahallenin ışıkları. Eski mahallenin ışıkları. Mahallenin ışıkları isim tamlamasıdır. Tamlayanı tamlananından önce söylenmiştir. Tamlanan önce söylenmiş. Cevabımız D. Çocuğun söyledikleriyle hareket etmen doğru değil. İle sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır? İle sözcüğünün i'si düştükten sonra L ya da la şeklinde kullanılması durumunda genellikle buna vasıta eki diyoruz. Burada bağlaç görevinde olmayabiliyor. Burada da aynen çocuğun söyledikleriyle hareket etmen doğru değil derken çocuğun söylediği sözlerle anlamında. Dolayısıyla vasıta eki görevinde burada. Bugün özel okullarla devlet okulları aynı statüde eğitim vermeli derken özel okullar ve devlet okulları aynı statüde eğitim vermeli oluyor. Yani yerine başka bir bağlaç kullanabiliyoruz bağlaç olma durumunda. Burada bağlaç görevinde. İçeriye girmesiyle çıkması bir oldu. İçeriye girmesi ve çıkması bir oldu. Bakın yine başka bir bağlacı kullanabiliyoruz. Huzurla Mahur Beste Tanpınar'ın vazgeçemediğim iki eseridir. Huzur ve Mahur Beste Tanpınar'ın vazgeçemediğim iki eseridir. Yine başka bir bağlaç kullanabiliyoruz. Annesiyle babası bir dediğini iki etmezdi. Annesi ve babası bir dediğini iki etmezdi. Bağlaç kullanabiliyoruz. Oysa C seçeneğinde o yazdığı kitaplarla edebiyat dünyasında çığır açmıştır derken o yazdığı kitaplarla ve edebiyat dünyasında olmuyor. Burada bakın vasıta eki durumundadır. Cevabımız C seçeneği. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Çocuğun bu okuldaki ilk senesiydi. Yatılı kaldığı odada yatıkhanenin en haylaz çocuğu diye adı çıkmıştı. Onun burada namı yürümüş, bu nam ailesinin kulağına kadar gitmişti. Sıra sayı sıfatı var. İlk sene derken buradaki ilk yani birinci anlamda sıra sayı sıfatı var. Doğru. Üstünlük belirteci vardır. En haylaz. Haylaz, en haylaz. Derecelendirme yapmış. Doğru. Belirtili isim tamlaması ailesinin kulağı derken bakın belirtili isim tamlaması var.
İlgeç var edat, yani diye edatı var. Doğru. İlgi zamiri yok. Okuldaki ilk sene derken buradaki ki ilgi eki olan ki değil, sıfat yapım eki olan ki. İlgi eki olabilmesi için ismin yerini tutması, yani zamir olabilmesi için ismin yerini tutması lazım. Burada ismin yerini tutmuyor. Aksine sıfat durumunda. Cevabımız C seçeneği. Bu dizeler dikkate alındığında numaralanmış ifadelerden hangileri söylenebilir? Belirtisiz isim tamlaması var burada. Bakın burada sokak ortası derken sokak ortası belirtisiz isim tamlaması var. İyelik zamiri sokaktayım ben. Burada iyelik zamiri de var. Birden çok adıl yok. Birden çok ön ad var. Kimsesiz bir sokak. Bir sokak, kimsesiz sokak. Karanlığa saplanan nokta. Bakın bunların hepsinde birden çok ön ad da var. Dolayısıyla 1, 2 ve 4. 1, 2 ve 4. Yani cevabımız B seçeneği. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede derecelendirme zarfı vardır. En sessiz derken bakın en sessiz derecelendirme zarfı vardır. İkinci cümlede belgisiz zamir vardır. Kimseyle konuşmayan, kendi halinde biriydi o derken kimse belgisiz zamir. Üçüncü cümlede benzetme edatı vardır bakın gibi. Hiç sesi çıkmayacak gibi dururdu derken gibi var. Beşinci cümlede niteleme sıfatı yer almaktadır. Gereksiz konuşma derken bakın niteleme sıfatı vardır. Ancak dördüncü cümlede kişi zamiri kullanılmamıştır. Cevabımız D seçeneği. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi zamir değildir? Kitaplarımın bazıları derken bakın burada bazıları ismin yerini tutmuş zamir. Kimse zaten belgisiz zamir. Benim kitaplarım derken yine bakın burada tamlama var. Benim kitaplarım burada. Ben zamir. Neler neler derken burada yine belgisiz zamir var. Tüm sayfalarını karalayanlar derken bakın tüm sayfa sıfat tamlamasıdır. Buradaki tüm sıfattır, zamir değildir. Cevabımız D seçeneği.
Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Gecenin sırrına vakıf olanlar, mutlu olanlar değil, mutsuz uyanıklardır. Belirtili isim tamlaması vardır. Gecenin sırrı derken vardır. Vakıf olanlar derken bakın vakıf olan insanlar anlamında adlaşmış sıfat vardır. İnsanlar düşmüş, onun yerine geçmiş burası. İlgeç vardır, değil, ilgeçtir. Mutsuz uyanıklar sıfat tamlamasıdır, o da vardır. Ama belirteç yoktur. Cevabımız E seçeneği. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Buraya baktığımız zaman yalnızlığın, senin yalnızlığın, yalnızlık isim. Cahit Sıtkı'nın pek çok şiiri derken şiir isim, çok şiir sıfat tamlaması, pek çok derken sıfatın önüne gelmiş zarf. Bakın sıfatta derecelendirme yapmış. Şiir gibi zihinlerin diyor bakın, gibi benzetme edatıdır. Evet. Kazınmış ya da adını bilmediğimiz derken bakın burada da bağlaçtır. O da vardır. Can yakan dizelerinden kimileri mıh gibi saplanmıştır derken kimileri dizelerin yerini tutmuş zamir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? Belirtisiz isim tamlaması vardır. Fransızca dersleri derken bakın burada. Belirtisiz isim tamlamasıdır. Birden çok özel isim vardır. Sait Faik, Şampiyon Lisesi, Milano, Fransa, Türkiye. Belgisiz sıfat vardır. Birkaç gün sonra. Gün, kaç gün? Birkaç gün. Bakın belgisiz sıfat vardır. Zaman zarfı vardır. Bir ay sonra diyor. Bakın 3 ay sonra amcasına mektup yazıyor. Zaman zarfı vardır. Ama zincirleme isim tamlaması yoktur. Cevabımız C. Numaralanmış sözcüklerin türleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Desem ki derken ki bağlaçtır. Sen benim için, için edattır. Su gibi aziz bir şeysin derken aziz bir şey. Nasıl bir şey? Aziz bir şey. Aziz sıfat. Şeysin derken zamirdir. Belirtisiz zamir. Belgisiz zamir. Nimettensin, nimettensin derken de isimdir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği.